Öldürülmesi için olaydan 10 günle bir ay arası önce, sonra 2 gün sonra tekrar aradılar dediniz.
Hı? Birkaç gün sonra bir daha arıyorlar. Ferdi diye biri var. Yusuf çok moralim üstümüze geliyor. Bunun susturulması lazım. Aslında birkaç el ateş.
Ama o öldükten sonra arama herhalde. O aralarda gün var.
Evet, o öldükten sonra tabii öldükten birkaç gün sonra.
Ha, öldükten birkaç gün sonra.
Diyorlar ki Ferdi diye bir adam var. Çok konuşuyor, çok üstümüze geliyor. Zaten bunu Bircan'a da söylüyor. Diyor ki Ferdi çıkıp konuşmasaydı, sen de bu mesajları bize patlatmasaydın bu iş diyor haftaya kapanacaktı. Bunlar zaten kapanma bölümünü ayarlamışlar. Bunlar bu işi yapmadan önce her yer düzgünce ayarlanmış. Her bütün planlar statik yapılmış. Yani burada amatör bir oluşum yok.
Peki Ferdi Bey, bu Güllü Hanım'ın öldüğünü Yusuf Bey duyunca Sultan'ı aramış mı sen? Yani 10 gün önce benden kiralık katil istedin, şimdi kadın öldü. Nedir bu iş diye.
Evet söylüyor ama o da hatta şöyle söyleyeyim, daha da söyleyeyim, daha da söyleyeyim. Ben de Sultan'la telefonda konuştum. Görüntülü Yusuf aradı.
Aa.
Dedi ki bak Sultan, Ferdi dedi ben 10 gün çağrı yaptım Sultan'a, farkında mısınız? Dedim ki Sultan sen ateşin içinde olsan gelir seni ateşin içinden kurtaracağım. Ellerim yansa bile gelip seni o ateşten alacağım. Sana söz veriyorum, ne olur bildiğim bir şey varsa açıkla dediğimde ben zaten Sultan'la o gün telefonda görüşmüştüm. Sultan'la biz yarım saat telefonla görüntülü konuştuk. Bende de resimleri var. Yusuf aradı. Dedi ki bak bacım sen benim bacımsın. Senin için her şeyi yaparım. Ama dedi bak burada bir bildiğin varsa anlatmıyorsan ben dedi devletten yanayım, bilgin olsun dedi. Yok abi dedi ben öyle şey yapar mıyım abi, ben anlatır mıyım ama ben artık Sultan Hanım'ın da bu şahitlikten artık şahitlik yapmıyor. Demek ki şahitlik yapmıyorsa bu işin içinde ortak.
Peki o telefon görüşmesinde Yusuf Bey dedi mi? Siz benden 10 gün önce istediniz ya kiralık katil.
Bak kızım dedi siz bana böyle bir şey söylediniz. Bunun arkasına buldu. Bak ben de sizden şüpheleniyorum.
Heh.
Bu Türk halkı sizden şüphelenmekte haklı. Bakın bu kadar iş tesadüf olamaz. Ama yok abi olur mu öyle şey? Abi böyle şey olur mu? Ben iyiyim. Tabii abi olduğu için bacısının üstüne çok gidemiyor. Ben de çok gidemedim çünkü ağlayacak gibi oldu. Yusuf'un orada abisi var sonuçta. Bana yakışmaz orada onun üstüne gidip ağlamasını abisinin yanında sağlamak. Çünkü gerçekten abisi iyi bir adam. Onun için hani ben artık şahitlerin daha da çoğalacağına inanıyorum. Bu hafta göreceksiniz şahit sayısı 15 tane daha olacak. Zaten bizim görüştüğümüz insanlar da var. Devletimize yardımcı olmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Vallahi söyledikleriniz şok etti Ferdi Bey. Diğer söylediklerinizi duymuyoruz.
Daha bilmediğiniz çok şey var. Anlatacağım. Yavaş yavaş anlatacağım. Çünkü anlattığım her şey bozuluyor. Bu arada ben hep anlattıklarımı da çarpık anlatıyorum ki bazen bazı şeyler bozulmasın diye. Bugün derim dündür, dün söylerim yarındır.
Peki Ferdi Bey, şunu merak ediyorum.
Ayşe derim Fatma'dır.
Bu Sultan'la hani siz görüntülü konuştuğunuzda ne hissettiniz? Nasıldı Sultan?
Ben Sultan'ın aslında masum olduğunu düşünüyordum.
Evet.
Yüzünden, gözünden, korkularından. Ama ve lakin benim artık dün itibariyle abisini bile suçlamaya başladığı Ondan sonra artık benim Sultan'a karşı bakış açım yine değişti. Sultan demek ki ya bana göre abisine diyor ki sen Ferdi ile işbirliği yaptın.
Abisini nasıl suçluyor? Ne diyor?
Ferdi'den para mı alacaksın? Ferdi'ye beni sattın. Ferdi senin arkadaşın diye beni sattın. Aslında öyle bir şey yok. Adam doğrudan yana, haklıdan yana, davadan yana böyle bir davaya inanıyor. Benim ona bu davaya da inandığımı biliyor. Onun için bizden yana oldu. Haklıdan yana oldu. Onun için
Zaten 10 gün önce şimdi bir kadının öldürülmesini isteyip 10 gün sonra olunca ölünce bu kadın ya mantıklı olarak da yani şüpheli bir şekilde ölünce inanmaz yani artık kim nasıl inanacak adam?
düzgün olan her insan inanmaz zaten. Suçlu bulur. Bu an itibariyle Sultan artık bu olayın içindedir. Bir insan gördüğünü eğer bu kadar sürede anlatmıyorsa bugün itibariyle herkes anlatan herkes de bu işin içindedir. Lütfen bu hafta Cuma'ya kadar herkes bildiğini gördüğünü gitsin Sayın Savcımıza anlatsın. Siz gitmiyorsanız söyleyin biz sizi alalım. Avukatlar nezdinde gönderelim.
Kaç tanık oldu şimdi Ferdi Bey? Kaç tanık oldu?
Benim şahit tanık sayım yarın itibariyle yaklaşık 10 olacak. Hepsi benim götürdüğüm 10 tane şahit var.
Farklı farklı Tuğyan'la ve Güllü Hanım'la arasındaki ilişkiyle ilgili farklı şeyler duyan 10 kişi var bakın.
Bu arada daha basına da yansıtmadığımız şahitlerimiz var bu arada. Çünkü insanlar tedirgin olabilen insanlar var. Çok korktukları için ya da başka sorunlar olduğu için size de yansıtmadığımız şahitler var. Ama biz 20 kişilik avukatlık ekibimizle beraber gece 4'lerde, gece 2'lerde, TikTok'larda, YouTube'larda, sosyal medyanın her mecrasında, mahallelerde, Çınarcık'ta araştırmamıza devam ediyoruz. Bu konuyu bilen, bu konuyu ortak olan herkesin ceza alması için elimizden geleni yapacağız.
Şimdi şu çok önemli, yani bir insan uzaktan tabii tanıkların hepsi çok önemli ama bir insanın içeride bulunan bir insanın abisinin Yusuf Bey'in yani yapacağı tanıklık ve ondan kiralık katil aranması ve istenmesi bence çok, çok büyük bir olay. Yani hepsinin de üstünde.
Tabii.
Sizce Hasan Hocam avukat olarak
Şimdi çok büyük bir iddia. Yani bakın bu iddia ile ilgili olarak eğer Yusuf Bey gelir, yani Sultan'ın abisi Yusuf Bey gelir, evet bana 10 milyon teklif ettiler ve Güllü Hanım'ı öldürmemi istediler derse bu bir tutuklama sebebi.
Evet.
Çünkü 10 gün sonra, tabii canım 10 gün sonra da bir süs verilmiş ve öldürülmüştür.
bu sebep midir kesin?
Çünkü bunu söyleyen herhangi biri değil. Bunu söyleyen o odada bulunan iki kişiden birinin abisi.
Evet. Evet.
Ha bakın ben söylesem bir yorum yapmış olurum ama abi
Aynen öyle.
Yakın akraba delil geçer.
Tanıklık mahkemelerde yemin bile ettirilmez abiye. Yalan söyleyebilir, kardeşini koruyabilir diye.
Hı hı.
Yeminsiz dinlenir birçok yerde. Şimdi sen abi olarak bunu söylüyorsan demek ki bu iddia doğru. Mahkeme artık buna kanaat getirir. Bu bir tutuklama sebebidir. Çünkü 10 gün sonra bir kiralık katil arayışında bulunan birilerinin bulunduğu bir odada bir kadın 5. kattan düşerek ölmüş.
Yusuf'a da seslenmek istiyorum buradan. Biliyorum ki şu an Yusuf da izliyor.
Bu tutuklama sebebi.
Yusuf aslan kardeşim. Bir sürü badireler atlattın. Burada da haklı haksız biliyorsun bir kadın öldürüldü. Artık şu işi hızlandır. Aslan gibi çıkalım ve konuşalım. Artık yaşlı bir kadın, emektar bir kadın, cezası, suçu, geçmişte yaşadığı ne olursa olsun bu kadının kanı yerde kalmasın. Hiçbir kadının kanı yerde kalmasın. Bugün Türk halkına en çok göstermek istediğim şey şuydu. En az 20-30 şahit çıktı. Çıkacak var daha şahit olmak isteyenler. Türk halkı bundan sonraki cinayetlerde sessiz kalmayın. Korkmayın. Gördüğünüzü söylemekten korkmayın. Allah aşkına korkmayın. Artık hiç kimsenin faili meçhul olmasın.
Ferdi Bey, bugün şok ettiniz bizi. Çok şaşırtıcı bir iddiada bulundunuz. Şimdi Sultan'ın bir komşusu aramış bizi. Onu da size soralım.
Hı hı.
Yusuf onun kardeşi değil demiş.
Kardeşi değil olur mu? Üvey kardeşi. Fark eder mi kardeş?
Heh, üvey kardeşi.
Kim?
Heh, bunu söyleyelim. Nasıl olduğunu söyler misiniz bir?
Tamam, fark eder mi? Abisi. Abisi. Bakın ben size şu an Esra Hanım.
Evet.
Buyurun görüntülü resim de atayım. Şu an Sultan Hanım'la konuştuğumun.
Şimdi Ferdi Bey de atıyor.
Buyurun.
Bunu da evet.
Sultan Hanım şu an arkadaşını attırmıştır. Şu an çünkü Sultan Hanım da sizi izliyor. Bir saniye. Ben Yusuf Bey'i şey olmasın diye atmadım şimdiye kadar ama.
Bir kan bağı yok mu yani? Yusuf Bey ile Sultan Hanım arasında bir kan bağı yok mu? Ana ayrı baba bir, baba ayrı ana bir de olabilir. Bir kan bağı.
Beraber büyümüşler. Sultan onun ellerinde büyümüş. Anasını babasını bilmiyorum.
Annesinin ikinci evliliğinden öyle mi?
Kardeşler. Doğrudur. İkinci evlidir, birinci evlidir, üçüncü evlidir, orasını bilmiyorum. Buyurun.
Evet, attı Ferdi Bey fotoğrafı. Evet, şimdi zaten üst tarafta Yusuf Bey'i görüyoruz.
Hı hı.
Altta Sultan'ı görüyoruz.
Siz ekrana verdiniz mi Esra Hanım? Esra Hanım.
Ekrana verebilir miyiz arkadaşlar?
Ekrana vermeyelim, vermeyelim.
Ha, vermeyelim diyor.
Çünkü Yusuf'un durumundan ötürü vermeyelim.
Tamam, vermiyorum. Ben sadece Hasan Hoca'ya göstereyim.
Hı hı.
Hasan Hocam.
Tamam.
Bu Yusuf Bey, Sultan Hanım, Ferdi Bey.
Gördüm, evet. Ferdi Bey, evet.
Evet, üçünüzün konuşması.
Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum, ufak bir şey.
Evet.
Çok müsaadenize sığınarak. Çünkü siz artık Türkiye'de en çok izlenen programlardan biri oldunuz. Ve şunu söylemek istiyorum.
Hı hı.
Sosyal medyadan Tuğyan Hanım'dan destek alarak, onlarla telefonda konuşarak 3 kuruşa 5 kuruşa reklam yaptığını, onları koruduğunu zanneden insanlar var. Bakın arkadaşlar, sizi son kez uyarıyoruz. Bu büyük bir olay, bu ülke olayı. Rica ediyorum yapmayın, hepinize dava açılacak.
Rica ediyorum. Çünkü gerçekten bizim halkımıza küfür eden insanlar oluşmaya başladı. Dün Kervan Bey bile sosyal medyada yayın yapan biri Kervan'ı arıyor, dün tehdit ediyor. Bu nasıl bir cesaret ya?
Kervan Bey'i neyle tehdit ediyorlar?
Kervan'a seni vurdururuz, susacaksın bilmem ne diye Kervan Bey tehdit ediyor. Sosyal medyada yayın yapan bir insan artı 44 numaradan.
Ha, yayın yapan biri, sosyal medyada yayın yapan biri mi tehdit ediyor?
Evet. Birkaç tane sosyal medyada yayın yapan tip var. Çıkıp birilerini savunduklarını zannediyorlar. Tuğyan'la da WhatsApp'tan, telefondan konuşuyorlar. Kendilerince 200 kişiye yayın yapıp haklı duruma çıktıklarını zannediyorlar ama büyük suç işliyorlar. Onları da uyarmak istiyorum. Türk halkına da küfür ediyorlar genel olarak. İnsanları tehdit ediyorlar. Size dava açacağız, sizi böyle yapacağız. Ya şöyle ev hanımlarını bile korkutuyorlar ya. Bu konudan vazgeçin diye. Herhalde bu olayı örtbas edeceklerini zannediyorlar büyük şeyleriyle.
Ferdi Bey, şimdi Kervan Bey'le ilgili bir şey takıldı.
Ama
Zamanımız şey olmadan size sorayım. Onu biz çok aklımıza takıldı çünkü. Kervan Bey ifadesinde diyor ki benim Tuğyan saatimi çaldı, silahımı çaldı, sonra da çocuğu öldürdü. O çocuk kimden bahsediyor?
orada orasını anlamadım. Ya öyle bir söylemi var, videoyu bana attılar ama orada konuşurken onu hiç fark etmedim. Acaba ağzından mı kaçtı, Türkçesi zayıf diye mi öyle oldu veya gerçekten böyle bir şey mi söyledi? Ama Kervan'ın söylediği şu: ben USB attım bütün bilgileri, verdiğim an tutuklanacak Tuğyan diyor.
Ben bilgileri verdiğim an Tuğyan tutuklanacak diyor.
Evet. Özellikle
Savcımız davet etmiş mi Kervan Bey'i?
savcılık da davet etmemiş. O da savcılık beni neden davet etmiyor diyor. Bu bir ihbar niteliği de taşısın. Kervan Bey'i alın. Kervan Bey'i alın artık.
Ben şimdi savcılığa da duyurumuzu yapalım sonuçta basın yoluyla, hem Yalova Başsavcılığına, savcılığa. Kervan Bey'in elinde çok önemli bilgiler var. Hatta bunları anlatmak istiyor. Makamınızda bunları